Selamlar selamlar. Yeni bir Draft Challenge videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü challenge'ımız en kısa boylu oyuncular. Sizlerle beraber drafta giriyoruz ama sadece en kısa boylu oyuncuları seçebilirim. Joker kullanmayacağım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi diziliş olarak neler geldi? beş iki üç olmaz. Şurada güzel bir dört üç üç Rolante var. dört iki üç bir geniş var. Yani buradan dört üç, nedense dört üç üç seçesim geldi ya. Bunu seçmek istiyorum. Umarım şansımız yaver gider. Şimdi kaptan. Genelde kadın oyuncular ağırlıklı olacak. yüz seksen iki, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş üç santim, yüz altmış üç santimle direkt olarak mesela kadın oyuncu olduğu zaman seçimlerde kazanıyor. Burada elimizden geleni yapacağız ama dediğim gibi biraz şansın yaver gitmesi lazım. Son yüz seksen üç, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş altı. Evet, dediğim gibi ablaya geldiğimiz anda yüz yetmiş iki santimle bir tane oyuncumuzu şimdiden seçtik. Savunmayı güçlü tutabilirsek ileride en azından dayanabiliriz. yüz elli sekiz santim diyor. yüz elli sekiz ne ya? yüz elli sekiz de kazandı.
Ah kızım benim kızım.
Devam edelim. Orta sahadayız. Güzel bir oyuncu lazım bize. Ekranda kadın oyuncu olmasın. Full ikon olsun. yüz seksen dört, yüz elli beş de varmış bu arada. yüz elli beş santimle. Buradan da ablamızı seçtik. İşimiz gerçekten çok zor. Yani bu draftta başarılı olabilmek. Mesela bu şekilde full erkek oyuncu gelecek. yüz seksen iki, yüz seksen, yüz seksen üç, yüz yetmiş sekiz. Ah ah. Sabitzer olmasa en azından bir ikon seçerdik ama yine de iyi. En azından promo kartı ve seksen altılık. Evet, full altın kartları verdi. yüz yetmiş beş, yüz altmış dokuzda Malaysia var burada. yüz altmış dokuzda Malaysia kazanıyor. Onu seçiyoruz. Şuradan santrafor'u unutmadan aradan çıkaralım. Her bize güzel bir şey. Evet evet Mbappe var. Mbappe var ama Harder da var. yüz seksen yedi, yüz yetmiş üç. Mbappe yüz seksen ikiymiş be. Burada Russo var yüz seksen üç. Bakayım yüz yetmiş üçlük. yüz seksen bir abla.
Hayır, bu kadar olmaz. Hayır, hayır, bu kadar olmaz.
Yapma be abla be. yüz altmış dokuz. Russo'yu alırdık. En azından doksan dokuzluktu ama maalesef abla üç santim daha kısa. Sağ bekte devam edelim. yüz seksen üç, yüz altmış beş, yüz altmış dört. yüz altmış dört santim maalesef seni seçeceğim Carpenter. Şimdi stoperler lütfen güzel gelsin. Stoperler bizim için önemli. Orada Mbappe'yi görüp seçememek. yüz yetmiş bir, yüz doksan bir, yüz altmış dört santim yapma. Yapma yapma. Yapma. Bu, bunu, bu ablayı seçeceğiz ama bizim içimizden geçerler.
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs> Estağfurullah.
Karşı tarafta Ronaldo'lar, Mbappe'ler ablayı çalım manyağı yapar muhtemelen. yüz yetmiş üç, yüz yetmiş, yüz yetmiş santimle burada seksen altılık Sauerbaum diye okuyorum. Evet, sen kazandın. En azından promo kart. Şimdi kaleci umarım sensindir Angerer. yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş de yine bozdu. Yine işi bozdu. Yine işi bozdu buradaki abla. Ben nereden geldin be abla be? Ne güzel, en azından ikon kalecimiz olacaktı en kısa boylu challenge'da. yüz seksen santim. Evet, evet yüz seksende Endona.
Çam çobanı sakız armağanı, armağan çamı.
Neymiş bu ya? Nadozie. Enter, sen kaçsın? yüz seksen üç. Nadozie'yi seçtik ve devam ediyoruz. seksen üç, yüz yetmiş, yüz yetmiş de Milazzo kazanıyor. Devam ediyorum. Buram geldi. yüz seksen iki, yüz altmış yedi. Orada bir yüz altmış yedi. Bütün seçimi bozdu gerçekten. Bomonti'ye yüz altmış iki.
Bonmati. Bonmati ne ya? Bonmati yüz altmış iki, Keane yüz seksen diyor. Bonmati kazandı burada. Gold kartı. Keşke promosu olsaydı ama yine de iyidir. yüz yetmiş dört. iki tane yüz yetmiş dört var. Bu ikisinden birini seçeceğiz. Burada ben hangisine yönelsem acaba? Lukman'ı alalım, yolumuza bakalım ya. Lukman'ı alalım, yolumuza bakalım. Lukman da orta saha oynamıyor muymuş ya? Keşke almasaydık. Hangi şeyde oynuyor? Hemen bakalım. Tek santraforda oynuyor. Santraforumuz dolu. Hiçbir tercih yaptık. Neyse şurada Bonmati'yi geri aldım. Ve oynuyor musun? Oynuyormuş. Seçimlere devam. Şu an için takım oldukça kötü gözüküyor. Bayağı sıkıntıdayız.
Lanet olsun böyle şey ya.
Devam ediyorum. Kurtaracak birkaç tane seçim lazım burada. Henry Cavill yüz seksen, yüz yetmiş yedi, yüz altmış bir, yüz altmış bir geldi. Yine bozdu her şeyi. Devam ediyoruz. Evet, buradan belki güzel bir seçim yaparız. yüz yetmiş dokuz, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş üç ile Stegen kazanıyor mu burayı? Kazandı. Evet, Stegen kazandı. seksen altılık bir M O'ymuş. M D oynar mı? Oynamaz. Bunun yerine geçer gibi ama geçti. Şimdi artık rezerve kısmındayız. Bize bir sağ kanat lazım. Blank geldi. Blank stoper de oynuyor. Ofansif orta sahada oynuyor ama yüz doksan iki santimle kazanmasına imkan yok. Burada yüz yetmiş üç santimle Al Davsari kazanıyor. Hemen açtık. yüz yetmiş üç, yüz altmış sekiz, yüz seksen, yüz altmış iki, yüz seksen beş ve yüz altmış iki ile seksen sekiz Marta kazandı. Marta acaba orta saha oynuyor mu? Oynamıyor ama sağ orta saha oynuyor. Buraya da gitmiyor. Ya bu seçtiğim dört üç üç var ya, bizi çok sıkıntıya soktu. Şimdi Dybala geldi. Dybala yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş bir ile Malart var. yüz elli altı var burada bir tane. yüz elli altı santimle doksan bir. En azından promo kart reytingi yüksek. Seni şuraya koyabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi devam ediyoruz. Stoperlerde görmüş olduğunuz gibi büyük sıkıntı var. seksen iki, yetmiş sekiz, yetmiş beş, seksen bir, yüz yetmiş beş de bu abla kazanıyor. Bu da kaleciymiş bu arada. Evet, yüz yetmiş iki, yüz seksen, Cruyff, yüz yetmiş bir Grimaldo. Grimaldo kazandı. Evet, Grimaldo burada en kısa boylu oyuncu olarak kazandı. Hemen sol beke atalım ve şimdi hemen bir takımı ayarlamaya çalışayım elimden geldiğince. Ondan sonra devam edelim. Evet, maalesef maksimum bu kadar bir ayar çekebildik. Devamında bir türlü artıramıyorum dostlar. Teknik direktörümüze bakalım. Belki buradan bir kurtarışımız olur. yirmi iki, yirmi iki olmuyor. Yine yirmi iki, yine yirmi iki, yine yirmi iki. Lan bu teknik direktör de bir kere bile kurtardığını görmedim ha.
Kargalar sürüyle, kartal yalnız uçar.
Az bir şey yükselse iyiydi. Takımımız bayağı kötü oldu. Yani kimyamız yirmi iki, reytinglerimiz düşük. Yani şurada bayağı sırıtan oyuncular var açıkçası. Ne yapacağız bilmiyorum. İşimiz çok zor. Hemen ilk maçla direkt olarak başlayalım. Draft en kısa boylu oyuncular challenge'ımızda defansımız çok sırıtıyor. Orta sahamızda bir eksiğimiz var ama forvet hattında yine sağ kanatta da eksik varmış orada da bu arada. Elimizden geleni yapacağız. Umarım rakibimiz bize altı atmaz. İlk maçla karşınızdayım. Karşımızda Nice F C var. Onlar başlıyor. İlk vuruşla başladık. Umarım güzel bir draft olur. Draft'ın ilk maçı kaybetmek istemiyorum. First gidebilir mi?
I like the makeup of both teams. They really do have a good balance of attacking and defensive qualities.
Şimdi verdik pası. Çektik.
But the team that has the greater desire, this will be a tough battle.
Alver güzel plase ama ah.
Kapattığı köşeye denedim. Van der Sar çıkardı.
And getting the better of her marker.
Nice.
Güzel bir plase. Harder. Harder araya girdik ve golü bulduk.
Teammates available.
İyisin. Çok iyisin. Şimdi Harder. Harder ve Harder rakibimiz penaltı mı acaba diye bakıyorum. Tam çizgideydik. Plase deneyecektim. Zaten sıfıra kadar inmeyecektim ama kırmızı kart. Kırmızı kart geldi orada. Şöyle bir Grimaldo'yla deniyorum. Bayağı bir doldurdum. Sol en tarafta küçük oyuncu var ve gol. Sol barajın en solunda kısa boylu oyuncu vardı. iki sıfır oldu ve rakibimiz on kişi.
Barnes.
Aman diyeyim, bir anda önü bomboş kaldı. Dikkat edelim. on kişi takım.
And there's the delivery.
Az kalsın golü yiyorduk bu arada. Kısa boylu oyuncular, en kısa boylu oyuncular, frikikler, kornerler çok tehlikeli. Şimdi Harder, Harder önünde kaldı. Büyük şans anı, Harder aşırttı ve üçe gidiyor. üçe gitti. Harder. Çok güzel bir gol daha. Ve rakibimiz çıkıyor. Draft ama en kısa boylu oyuncular serisinde ilk galibiyetimizi aldık. Gerçekten güzel oldu. Evet, ikinci maçta Firenze A C. Bakalım rakibimizin takımını bir görelim. Diego Costa, Cubarsi, Kolomendi, Fernandez, ileride Lineker ve Lamine Yamal var. Çok tehlikeli bir üçlü yapmış. Ve iki kişiler, evet. Abi kardeş geldi. Bende biraz ping var ve karşımda da iki kişi var. Bakalım neler olacak.
Formation.
Grimaldo çok uzaklardan.
Oh, good-looking run. Genuine chance.
Maalesef golü yiyoruz. Lamine Yamal, Lineker işbirliğinde sadece topu sürerek geldiler benim hatam yüzünden.
And passing.
Şimdi bizde, sıra bizde. Şimdi Harder, işte bu. Topu bırakıp niye öyle bir harekete girdi? Muhtemelen ters ayaktaydı. Ek forvet Harder bir bir yapıyor skoru. Abi kardeşi üzgün. Şu an kardeşine kızıyor. Kapatsana diyor. Bu açıyı diyor. Niye kapatmadın diyor ve abisi çok sinirli olduğu için topu da kaybetti. Şimdi top Harder'de ama orada tek başına, yanlış görmüyorsam evet. Harder tek.
Bonmati.
Bonmati, Bonmati ne yaptın Bonmati? Bonmati seversin sen o pozisyonları.
Who can he pick out? Wonderful chance.
Ve kaleci bizi kurtarıyor. Yine büyük bir sıkıntıyı atlattık orada.
Delivering it into the box.
Aa, gelmedi. Çok saçma bir pozisyon. Şimdi Purple.
The near post.
Rovaşata mı?
Not a bit short with the clearance.
Harder'ın önünde kaldı. Harder'ın plasesini çıkardı. Rui Costa mı o kaleci?
Harder.
Oh, that's a fine-looking pass.
Şimdi yine çıkardı Diego Costa. Kalesinde devleşti. Grimaldo'nun ortası. Kafa gelir mi? Harder. Harder, kimse yok mu orada? Şimdi Purs. Purs'un. Ah ah ah. Purs maalesef plaseyi vuramadı. Çok gecikiyorlar plase vururken. Yapma be. Önünde adam varken gol attı Lamine Yamal'la be. Bu çok kötü oldu. Önü kapalıyken bir de griddy yapıyor abi kardeş bana. O kadar gol kaçırdım ki yapmaları çok normal. Yani o kaçan golleri atabilseydim, bir Costa devleşmeseydi kalesinde. Nasıl önünde kaldı ya?
And that's really well read. Bodies forward and the break looks on. It has to be.
Ne çıkardı, yine çıkardı.
Tackle. Now, what can they produce on the flank? Wonderful chance.
Al bunu da çıkar, bunu da çıkardı be. Plaseyi yine çıkardı. Adam bütün topları kurtardı be. Bir kafa olmadı. Olmuyor, olmuyor.
Fantastic work to thwart the danger.
Atağın yönünü değiştirelim derken gol yedik ya.
One minute. Oh, it was a crucial challenge.
İlk yarı bitiyor iki bir, maalesef çok net pozisyonlarımız var. Hepsini kurtardı be.
A good vision there.
Bruce, o nasıl bir kafa Prus? Prus.
Purse. And in with a real chance.
İşte bu kadar be. Sonunda plasemiz yerini buldu. Diego Costa kaleci çıkmasa belki bunu bile kurtarırdı. iki iki.
And they continue to advance. And a lot of options here.
İkinci plasesi be. İlkini defans çıkardı. Dakika elli dokuz üç iki. Bonmati gerçekten efsane bir orta saha. Orada güzel topları tutuyor ve çıkartıyor.
Mopping up defensively. Harder.
Bonmati kapattı köşeye. dört iki. dört iki dakika altmış beş.
Oh, this looks useful. Oh, a golden opportunity.
Attığı köşeye denedim yine. Bu benim hatam. Sert vurursam girer diye düşündüm ama olmadı. İşi çekme ihtimalimiz olmadı. Yumuşak geldi.
Well, those stats tell you everything. They're opening up the opposition at will, and while we've seen some really poor defending, their attacking play has been excellent.
Oo, topa yaptım. Topa yaptım hocam. Adamla işim yoktu benim.
To chisel a chance out of it. That is tackling of the highest order.
Evet, içeride zamanımızı geçirdik.
There it is, the final whistle.
Teknik driplingde golü atamasak bile ikinci galibiyetimizi alıyoruz.
Not bother.
En kısa boylu oyuncular serimizde. Evet, üçüncü maçımızda rakip takıma bakıyoruz.
Joining me, Guy Mowbray.
Sampson, Carlos Alberto, Kompany, Gullit, Ronaldo, Saka.
Commentary will be Sue Smith, and hopefully we've got the goals drawn on the way.
Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Thoughts on this game then, Sue?
Entertaining match.
He's in here. Oh, it's in.
Evet, dakika bir, gol bir. Bu işimiz çok zor.
The game different angle of attack. Ronaldo. And the shot thwarted.
İkinci gole çok yaklaşmıştı. Tam olarak böyle oyun stilini çözemedim ama şimdi anlarız.
Corner kick played in. Fantastic defending on the line.
O zaman plasemizin tadına bak diyecektim.
This on. Got away here.
Baktıramadık.
Keeping it nicely, waiting for the chance to draw level. And it's on now.
Yapma bunu. Carlos Alberto çok güzel müdahale etti.
It's gone behind for a corner.
Şimdi bir orta kafa gelir mi?
Played into the box.
Gelmedi. Purs, plase ve gol.
Plenty of work to do here. An equaliser, terrific.
Kornerden golümüzü atıyoruz.
To and fro start to the match.
bir bir.
Saka. And this could be. And there's the goal to put them in front.
Maalesef yine çok basit bir gol yiyoruz. Çıkışta yaptığımız bir hata yüzünden.
That makes it two one.
Abi Gullit, onu eğer ki sen oraya getiriyorsan sana helal olsun ya.
Possession given away. Oh, great work. What's next? Real opportunity. Oh, what a save.
Well, she's a class goalkeeper and she showed again in that save.
Kaleciyi oynattım. Son anda üçüncü golü engelledim ama rakibimiz zorluyor.
Comes.
Yapma yapma ya. Önümdesin. Kafa tuşuna basıyorum ama vurmuyor. Bu tamamen oyunla alakalı bir durum.
Great chance here.
Budur be. üç iki.
It's in. Oh, not out of this game yet.
otuz dokuz umutlar bitmedi. Çok dikkatli oynamam lazım. Gitti nereye attı topu. Olmadı. Olmadı.
Brings the first half.
Olmadı. İkinci yarı kritik bir maç.
This. Can he finish? But he's failed to hit the target.
Atamadı. Ayak dışıyla Bentancur yüzde yüz golü kaçırdı.
Chance to deliver into the box. Genuine chance.
Yine kaçırdı rakibim. yüzde yüz golleri kaçırıyor.
What are your thoughts, Sue? He's beaten his marker here. Ronaldo. It's in.
Ama direkten içeri aldı ya.
And of course it's in.
Dışarı gidiyordu. O bile dışarı gidiyordu.
Ronaldo. Fabinho. And this could be. And that's not a bad save at all.
Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be.
Nearly.
Hiç pozisyon vermiyor adam bize.
Wonderful attempt. Williams. Could be back in it here.
Bonmati.
Brilliant work by the goalkeeper.
Hampton çıkardı. Ama müthiş kurtardı gerçekten.
Top stop.
Şimdi bir kafa.
Ball comes in.
Yine Hampton.
Really could be keep that out.
Yine Hampton. Yine Hampton. Kalesinde devleşti adeta.
That set up the chance. And they're three in front now.
Önündeyim. Tackle da atıyorum.
What a performance this has been.
Dümdüz yürüyor ya. Maalesef beş iki oldu. Yapabilecek hiçbir şey yok. Adam yani görüyorsunuz, tackle'a da basıyorum. Zaten ekranda da gözüküyor bastığım tuş.
Gets to the byline, sees his teammate, and it's a Great pullback, and the movement is good to get on the end of it.
Hocam ya beş iki oldu ya, hemen başladı ya.
And it's a simple finish in the end.
Aitana Bonmati. Great defending.
Bak bizimkisi adama çarptı, onunkisi kimseye çarpmadı yani, resmen içimizden geçti. Abi gözünün önündeki adam varken niye bunu atıyorsun ya?
Well, that is won really smartly.
Dayı koşsana dayı, bomboşsun, koş.
Oh, nice vision in that pass.
Yaz bunu be. Yaz bunu, gitmeme gerek yok diye vurdum be.
Appears to be on target. Too much elevation. There's a chance for them to go now. This has to be. And it's, oh, superb. Right place.
Altıncı golü çıkarıyoruz ama maalesef dakika seksen iki draftta üçüncü maçımızda veda ediyoruz.
Oh, it's a wonderful save. Very timely react.
Kazanabileceğimiz bir maçtı.
Keep it out way forward.
Yalan yok, kazanabileceğimiz bir maçtı. Çok hata yaptık. Biraz daha dikkatli oynasaydım muhtemelen kazanabileceğim gerçekten bir maçtı. Çok rahat kazanabileceğim bir maçı kaybediyorum.
And the final whistle wraps up a
Yapabileceğim hiçbir şey yok dostlar. Bazen oyunda böyle anlar oluyor. Futbolda bunlar var. En kısa boylu oyuncular challenge'ımızda üçüncü maçta kaybediyoruz. beş ikilik bir skorla. Ben zaten normalde de iyi oynamadığım için challenge'larda ekstra ekstra zorlanıyorum. Ama bakalım ödüllerimiz neler olacak. iki galibiyete Jumbo Premium verdi. Yine fena değil. Önce Premium altın paketi açıyorum ve promo geldi. <laughs> F C yirmi altıda da umarım aynı bu şekilde gelir. Hem de doksan altılık gelmiş. Bayağı iyi. Transfer marketim kapalı olduğu için direkt aşağı sallıyorum. on dört K verdiğimiz para geri çıktı. Muhtemelen F C yirmi altıda olsaydık o bin de jeton vermiş. Güzel kar etmiş olacaktık. Şimdi Jumbo Premium'u açıyorum. Bundan mesela bir şey vermedi. İlginç bir şekilde. Hemen hepsini gönderiyorum. Güzel. En azından verdiğimiz parayı geri aldık. Bir sonraki challenge için yeterli coin'imiz var. F C yirmi altının çıkmasına yaklaşık on dört gün falan kaldı. Bu süreçte yapabileceğim draft haricinde pek de bir etkinlik yok açıkçası. F C yirmi altı çıktığı zaman R T G serimizde orada yepyeni bir seriye başlayacağız. R T G serisinin içerisinde rehberler olacak. Yine böyle draft challenge'lar olacak. Güzel videolar sizi bekliyor olacak. Elimden geldiğince hazırlamaya çalışacağım. Bölümden bu kadar. Draft en kısa oyuncular challenge'ımız üç galibiyet, iki galibiyette kaldı. Üçüncü maçta kaybetti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.